Günaydın, bugün 4 Ekim Cuma. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika endekslerinde kritik tarım dışı istihdam verileri öncesinde dün satışlar etkili oldu. Jeopolitik tarafta artan gerilimin yanında petrol fiyatlarında gözlenen yükselişin endeksler üzerinde baskısı sürdü. Bu sabah Amerika endeksleri vadeli tarafta güne başlarken yatay, hafif yukarıda seyrediyor. Japon hisselerinde iki gündür alışlar etkili, Hong Kong ve Güney Kore borsaları da bugün yukarıda işlem görüyor. Avrupa borsalarının hafta başından beri etkili olan satışların sonrasında bugün güne hafif yukarıda başlaması bekleniyor. Petrol fiyatları ve ons altın üzerinde Orta Doğu'daki gerilimin yukarı yönlü baskısının devam ettiğini görüyoruz. Global piyasaların odağında bugün Amerika'da açıklanacak tarım dışı istihdam verileri olacak. Amerika'da bu hafta açıklanan beklentiden iyi gelen Eylül ayına ilişkin ADP özel sektör istihdamı ve ISM hizmet sektörü PMI verileri sonrası dolar endeksi son 1.5 ayın en yüksek seviyelerine yükseldi. Fed'in 7 Kasım'daki toplantısından 25 baz puanlık faiz indirim fiyatlaması sürüyor. Bugünkü Amerika verileri de Fed beklentileri üzerinde oluşturacağı etkiler açısından önemli olacak. İçeride beklentinin üzerinde gelen Eylül ayı enflasyonu sonrasında bugün Merkez Bankası'nın aylık fiyat gelişmeleri ile ilgili değerlendirmesi takip edilecek. Yüksek gelen enflasyon verilerinin sonrasında piyasada Merkez Bankası'ndan bu yıl için faiz indirimi beklentisinin zayıfladığını görüyoruz. Borsa İstanbul'da ise beklentinin üstünde gelen Eylül ayı enflasyonu dün satışlara neden oldu. Artan jeopolitik gerilimin de olumsuz etkileri sürdü. Banka hisselerindeki satışlarla BIST100 endeksi dün günü 8898 seviyesinde günlük bazda eksi %1.27 değer kaybıyla tamamladı. Sigorta endeksi dün pozitif ayrıştı. Borsa İstanbul üzerinde yüksek gelen enflasyon rakamlarının jeopolitik gerilimin baskısı devam ediyor. Ancak teknik olarak bakıldığında kısa vadeli göstergeler aşırı satıma işaret ediyor. Piyasa üzerinde satış baskısının durulmasına paralel endeksin teknik bazda ilk olarak 200 günlük ortala 9530 seviyesine doğru bir tepki hareketi içine girmesi beklenebilir. Bu çerçevede hafta başından beri yaşanan satışların sonrasında Borsa İstanbul'un bugün güne dünkü kapanış seviyelerine yakın yatay başlangıç yapmasını öngörüyoruz. Günlük bazda ara destek noktaları olarak 8700 ve 8510 seviyeleri izlenebilir. Ara direnç noktaları olarak 9160 ve 9350 seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise sigortacılık endeksinde kısa vade pozitif momentum devam edebilir. Ayrıca endekste olası toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde İş Bankası C, Koza Altın, Koç Holding, Migros, Turkcell, Türk Telekom, Vakıfbank, Yapı Kredi Bankası hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.